Merhabalar. 5 milyon yaşında bir deniz atı fosiliyle bugün karşınızdayız. İtalya'da bulunmuş bir fosil bu ve Pliyosen dönemine ait. Deniz atları yılan iğneleriyle birlikte Syngnathidae familyasının Hippocampus cinsine ait olan türler arasında yer alıyor ve kendilerine ait olan ve sadece bu türlere özgü olan çok özel bir üreme şekillerine sahipler. Bunu biraz sonra söyleyeceğim. Deniz atları 16 mm ile 35 cm arasına kadar büyüyebiliyorlar. Ve üremelerine geldiğimizde yaklaşık 2 ila 3 haftalık bir hamilelik süresi söz konusu. Fakat bu türlerde kuluçka süresinde yavrularını taşıyan canlının cinsi erkek. Sadece bu canlılarda, bu türlerde yavruyu taşıyan kuluçka kesesi erkeklerde bulunuyor. Dolayısıyla döllenen embriyolar erkeğin bedenindeki kuluçka keselerinde duruyor. 2-3 hafta sonra da hayata merhaba diyorlar. En küçüğü 16 milim, en büyüğü de 35 santim olan boyutlara sahip olan canlılar yaşamakta. Şimdi evrimsel açıdan evrimcilerin hayali teorileri açısından düşünecek olursak eğer veya Darwin'in söylediği gibi bir hipotez paçavrası olarak nitelendirdiği teorisini kendi düşünce tarzlarıyla düşünecek olursak, deniz atlarının ve yılan iğnelerinin sadece bu canlılara ait olan erkeklerde kuluçka kesesi ve üreme sisteminin ne atası vardır ne de bu canlılardan sonra başka canlılara bu özellik aktarılmıştır. O halde bu canlıların atası olmadan nasıl meydana çıkmışlardır? Çünkü çok ciddi bir gen dizilimi gerektirir. Baştan aşağı yepyeni embriyo kesesi, döllenme stili, baştan aşağı yepyeni DNA'sındaki enzimlerin kontrolü, yani kısacası yepyeni bir durum söz konusudur. Evrim çizelgesine bakacak olursak illaki bir benzerinin daha önce yaşamış olması gerekirdi. Tabi benzerlik evrime bir delil olduğunu göstermez. Çünkü şu anlamda söylüyorum bunu. Evrimciler genelde canlıların belli özelliklerini birbirine yakın diye o onun atası olarak nitelendirebiliyorlar. Mesela ağzında diş olması veya gagasında diş olması veya kanatlarında pençe olması bir kuşu, havada uçan mükemmel bir kuşu dinozor olarak nitelendirmelerine yol açmıştır. Archaeopteryx örneğinde olduğu gibi. Peki deniz atı ve yılan iğnesi türlerinin hayali atası olarak neyi söyleyebilirler? Benzerlikler o canlının başka bir canlıya dönüştüğünü, evrildiğini göstermez. Her canlı kendine has özellikleriyle veya benzer özellikleriyle aniden var olup o özelliklerini koruyarak başka hiçbir canlı türüne değişmeden yaşamlarına devam ederler. O halde bu canlıların, atası olmayan bu canlıların ve bu canlılar hala da günümüzde yaşıyorlar, varlığının sebebi diğer bütün canlıların varlığının sebebi gibi yaratan Yüce Allah sayesinde var olmaktadırlar. Evrimcilerin her iddiasında olduğu gibi Ortak atadan türeme teorisinin hiçbir tutarlı tarafı yoktur. Bu durumda da yine evrimcilerin açıklayabileceği bir durum söz konusu değildir. Her canlıyı, canlıyı ve cansızı, dünyayı ve kainatı yoktan Yüce Allah var etmiştir.